Yavaş.
Bu da yavaş oldu mu?
Yavaş ol. Sakin. Niye yavaş?
Acaba neden?
Hızlı şeritte misin? O yüzden mi yani?
Rampa yukarı çıkıyorduk. Arkamdaki adamlar da son gaz geliyorlar.
Öyle mi?
Ben fren sıkarsam arkadakiler ne hale gelir bilemem.
Evet arkadaşlar, şimdi fuar yolculuğumuz bitti galiba. Şimdi nereye gidiyoruz?
Manisa'nın bel kemiği Ahmetli ilçemize.
Sait.
Ahmetli. Manisa Ahmetli. İstikamet. Marş.
Beylerbeyi.
Şu dağların güzelliğine bak.
Dağlar güzel. Barış Bulut. Evet, Barış arkadaşımız yayına katıldı arkadaşlar. Aydıniko
Yuppi.
ile diye bir mesaj paylaşmış şu anda. Barış abi merhabalar, merhabalar. Şu anda İzmir Tarım Fuarı'nı bitirdik abi. Birazdan senin yanına geleceğiz.
Geleceğim.
İzmir Bel Kahve'den aşağı doğru sallanıyoruz.
Aynen.
Barış abi nerelerdesin?
Sallanıyoruz. Yağ gibi akıyorsun ben Sinan ya.
Sinan güzel şoförlük kullanıyor ya.
Yolun güzel.
İyi geldiniz hadi diyor. Evet geliyoruz Barış abi. Bugün İzmir Tarım Fuarı'ndaydık. Bir tane traktörün arkasına romork alacaktım. Çok kıl payı kaçırdım. Evet Sait. Sen bağma kız almış mıydın?
Vazgeçtim.
Bu dolma kızı.
Üzereydim ama son anda Sinan caydırdı.
Yok, Sinan arkadaşımız aslında.
Aldık. Tohum aldık. Bahçe için.
Aa güzel.
Ne tohum aldın?
Domates yerli.
<laughs> Yerli mi aldın?
Yerli domates.
Domatesler senden.
Tamam, çok güzel oldu ya. Dikimini de sağlarız hem o domateslerin yerli fidelerini de dikeriz yani, sıkıntı yok.
Aynen. Şimdi de çimlendireceğiz.
Aa.
Yerli yerli dikti yiyelim ki.
Çapalar geliyor.
Çayın yanına mı gidiyorsun?
İlaçlamaya.
<laughs> Çayı yanında mı dikeceğim diyor.
Çay
Barış abi işte misin? Evde misin?
Her zaman her yerde.
Ekip sağlam. Sinan Aydın, Sait Akay. Yollardayız yine.
Ne güzel.
Kanka ben devreye diyor. Tamam abim, görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Kat 1 kat 2 neredesin?
Allah'a emanet. Selam söyle.
Arkadaşların selamı var.
Bir gün bekliyoruz.
Bak tünele giriyoruz bak Barış abi.
Barış abi. Sabuncu Bey'in orada.
<laughs> Sabuncu Veli'ye giriyoruz. Aleykümselam. Hadi bakalım görüşürüz.
Kim geldi?
Kendine iyi bak. Hayırlı uğurlar.
Bay bay.
Evet arkadaşlar anlatın bakalım.
Burada geçti.
Evet.
Sinan.
Ben.
Arkadaşlarıma hoş sohbetlerini bekliyoruz senin de.
Ben şu anda sadece ufuk çizgim önüm yol.
Sen yine çizgine bak canım, onunla yana sıkıntı yok.
<laughs>
Sinan'ın
Canı sıkılan varsa gelsin.
Nereye?
Fuara.
Bu ara.
Güzel bir yer ama. Hani ilgisi olan için.
Evet evet.
Hani şu an hayatta görmediğim makineleri orada görmüşüm.
Yapma ya.
Düşün yani 3 tane traktör üstüne koy. O şekilde bir traktör yapmışlar.
Evet arkadaşlar bir de bir konudan bahsetmek istiyorum sizlere.
Çekişli.
Bu zeytin bahçeleriyle alakalı bir konu, satış yapan bir standa uğradık. Bordo bulamacı ve kaolin kili. Kaolin kilini çok met ediyorduk. Yani atılması konusunda hani kimyasal değil de doğal ürün olarak kaolin kilini kullanalım diyorduk. Fakat standta arkadaşlardan bir tanesi kaolin kilini kullanmayın. Yani kesinlikle kullanmayın yönünde bir şey söylemedi. Tabii herkes kendi satış yaptığı malzemesini satmak istiyor, öneriyor, övüyor ama kaolin kiline benzer farklı bir kireç tozundan yapılmış bir malzeme. Sait kireç değil mi o?
kireç ya, bildiğin kireç.
Yani kireci zeytine atılması yönünde düzenlemişler yani toz halinde.
Moleküllerin bölmüşler.
Bir de kalsiyum. Kalsiyumla bu kireç maddesini karıştırıp ağaçlarınıza atabilirsiniz diyorlar. Tabii bunlar çok fazla maliyet gerektiren şeyler değil. Organik olduğu için biraz daha ucuz yollu. Kireç.
Ya yavaş kendi galiba bana doğru geliyor. Ben ne yapayım? Çarpayım arabaya.
Yavaş yavaş. Arabaya değil sana çarp.
Sakin git diyorum sana, sakin.
Sakin, sakin. En sakin bu benim.
<laughs> O gülüşten bir daha istiyorum.
Oraya, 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 oraya.
Yavaş git. Kahvedeyiz. Uçurtma bizi bile yerlere. <laughs> Ulan çocuk.
Bak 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 öndekine bak.
Bak, boş ver öndekini sen.
Önüme kırıyor. Boş yer olur mu be? Ah be kuzum be.
Ah be gülüm be. Ah be gülüm be. Abi bir konu anlatıyordum. Konu yarıda kaldı ya. Şu konuyu anlatayım da. Yani arkadaşlar kaolin kiline benzer bir kireçten yapılmış toz organik maddeyle kalsiyum içeren bir maddeyi karıştırıp ağaçlarınıza uygulayın diyorlar. Bunu çiçekten önce bir uygulama, bir de çiçekten sonra ikinci uygulama. Yani çiçekten önce uygulamada ağaçlarınızın kalsiyum ihtiyacını, demir eksikliğini giderir. Hem tohum tutturursunuz hem de taneler büyük olur diye söz ediliyor. Çiçekten sonra uygulama ise bu yazın çok sıcaklarda ağacınızı korur anlamında, sıcaklarda çok fazla suya ihtiyaç olmadan ağaçlarınız su ihtiyacı istemeden koruma özelliği taşıyormuş. Tabi bunun yanında yapraklara sıvazlandığı için bu atılan madde bakteri olsun, dış etkenlerden gelen böcekler olsun, halkalı lekeye karşı olsun, hatta zeytin sineğine karşı bile atın bunu kullanın diyorlar. Siparişini verdik. 2 ton, 2 tonluk suya 10 kilogram o kireçten elde edilmiş bir ham madde, 2,5 kilo da kalsiyum atın diyorlar. Bu şekilde siparişini verdik. Nasip olursa çiçek öncesinde bu uygulama yapacağım. Onunla alakalı bir video çekerim. Hatta adamlar dedi ki ben senin adresini verdik, telefon numaramızı verdik. Eve gelelim, malzememizi biz getirelim. Hatta tarlaya gidelim beraber uygulayalım diyorlar. Onun videosunu da ayrıyetten çekeceğim. Şimdilik arkadaşlar konu böyle. Tabii yeni sıfır traktörler olsun, ekipmanlar olsun. Bunları da gördük. Bunların da videoları hazır. Haftaya veya bu hafta sonu atabilirim. Şimdilik sizlere iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.